Hollanda versus Fransa. Bizim takım. Fransa'nın takım. Maç sıfır sıfır. Koş. Koş. Koş, gol gelir mi? Gol! Gol. İşte bu. Başladılar. Koş şu topu al. Al. Hah. Umarım kaçırmam topu. Ah be. Çalım yedim. Şunu alayım. Ah, kayamadım. Pas verirken topu kaçırdım ya. Hadi. Al, al onu. Al onu. Kaçırdım. Top. Bende. Pas. İl- İlerliyorum. Umarım gol olur. Gol atar mıyız? Gol atar mıyız? Ah. Olmadı. Köşe vuruşuyla başlat, başlatacağım. Pas. Oradan bir pas vuruş yapmam yok muydu? Uy, gol! Be- bekle. Şaşırttım sizi. Başladılar. Kayabilir miyim? Yok. Top, top bende. Kapo. Şimdi ah. Köşe vuruşuyla yine başlatıyorum. Şuraya pas. Koş. Kale, kale doğru gidiyor. Koş. Al şunu. Hop. Koş. Hadi. Arkadaşlar bu arada ben passız oynuyorum. Çok pas çok iyi oynayamıyorum. Passız oynadığım için daha iyi oynuyorum. Okey. altmış dokuz numara. Yok beş numara. Orada altmış dokuz yazıyordu, kafam karıştı. Gol. İşte bu.
Başladı. Üf, yapamadım. Hadi. Ah, çalamıyorum. Çalamıyorum. Ha. Aldım. Gidiyorum. Gidiyorum. Pas. Pas vermeyi istedim. Adam alacaktı çünkü. Çok yukarı gitti ya. Halledeceğim. Halledeceğim. Vurdu. Koş. Pa- Neyse pas attı. Koşun. Adam üstüne giden pas atıyor. Sıkıntı. Top alabilsem. Gel. Gel. Gel babana. Hop. Koş. Koş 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 koş. Bench press. Bench press. Hadi. Şut. Gol. Gol. Gole bak be. Başladılar. Ko- koşmam lazım. Bu arada arkadaşlar koşma tuşuna bastım, basıyorum. Şu alttaki koşma tuşuna basmazsam yürür. Hani oyunu indirirseniz ondan onu sürekli kullanmanız lazım. Hadi. Uzaklaş, uzaklaştıracağım. Yok, uzaklaştırırsam kaçar maçar. Direkt ben kaçayım. Hop. Hop. Hoppa. Hazıra. İşte bu. Gol. Numara. Gole bak be. Gol müthiş. Başladılar yine. Çok kolaydı. Ya. Maç sonu. Kazandık. Gol. Fransalar neler yaşıyor acaba? Bu şey de gelecek maç sonu. Belçika versus şey göremedim. Belki Romanya. Onları hızlı, hızlı geçiyorum sizi sıkmamak için. Koş. Koşuyorum. Şut atabilirim ama kaleyi bir göreyim. Gol olsun gol. Gol kırk yedi.
Al onu. Hop. Bay bay. Ne oldu? Heh. Ah. Tam geliyordum, adam pas attı ya. Pas atacak tabii. Çalamıyorum. Çalamıyorum. Aldım. Koş. Pas. Önümde adam varsa sadece pas atıyorum. Onun dışında ben pas atmıyorum. Paslı oynuyorum genellikle. Şut. Gol! Allah elli altı. yirmi dört numarasıyla şov yaptı. Müthiş vurmuş ha. Şu arkadaki adam neden takla atma ihtiyacı duymuş? Ben ona şaşırıyorum. Hadi. Hadi şey çık önümden. Hop. Ver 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 ver. Ver. Versene oğlum. Heh. Vermezsen alırım böyle. Hop. Al şunu. Şu adamlar neden olmuyor bu arada? Gol. Şu adamların arasından geçen adam da orada duruyor. Alsana topu. Ay ne güzel gol olmuş. Sıfıra kaç yeniyorum? Görebilirsem. Hadi maçın sonunda görüyorum. Görürsünüz. Hadi. Hadi. Geride gitti. Çok geriye gitti. Hop. Merhaba. Yanlış yere koştum. Hadi al onu. Abicim neden çalım atıyorsun? Çalım atma. Hadi. Pas. O topu uzaklaştırırsam dışarı falan kaçar. O yüzden pas verdim. Uzaklaştırmak yerine pas kullanıyorum arkadaşlar. Bu oyunu siz şöyle yapabilirsiniz. Çünkü direkt dışarı kaçar. Uzaklaştırırsınız. Dışarı mı? Evet.
Aldılar topu. Koş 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 koş. Hadi. Ah. Ka- kaçırdım. Kale. Kale al kale. Kale. Adamsın. Al. Hemen. Pas. Koş. Pas atabilirim ama istemiyorum. Passız daha iyi oynadığım için. Abicim ama beni ittirdiniz. O yüzden yapamadım. Hayvan gibi vur kaleci. Nasıl vurdu ya? Normalde iki metre önce gidiyor kalecinin şutu. Adam bir vurdu uzaya. Kale. Adamsın. Bu sefer diksem mi pas mı atsam dikeceğim. Wow. Maç sonu. Bitti. Çok iyi maçtı. üçe sıfır yenmişiz. Galibiyet bulan şut. Görüyorsunuz. Topa sahip olma yüzde elli yüzde elli. Pas pas verme. Ben yetmiş yedi, onlar doksan beş. Faul sıfır. Bunlar da yakında gelecek. Her bur-, buralarda çıkan yakında gelecek arkadaşlar. Söylememe gerek yok. Ant- Aa, bu antrenman maçıymış. Neyse. Şöyle hemen geçeyim. E, gol oldu hocam. Sayın bunu. Koş, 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 koş. Adamlar geliyor arkamdan. Ay yürü git. Yürü gitsin ya şimdi. Gol gelir mi onda? Ah be. Koş. Hadi ya. Ah kaçırdım. Hadi vur onu. Ah uzaklaştırdılar. Başarısız. Şaşırdık mı şaşırmadık. Koş. Koş. Bunların hepsinin içinden geçeceğim şimdi. İyi izleyin. Gol olması lazım ama ya. Aa. Her böyle hava atmaya çalıştığımda neden şey oluyor? Gol oluyor. Yoksa oyun bizi istiyor mu? Kaybettim. Üst üst kaybettim bu.
Olmadı. Koş. E, yaklaşmayın bana. Kendi aranızda kavga edin arkadaşlar. Bende bir sorun yok. Ben ne yaptım size? E ben şut çekmedim. Ne anladım ben o işte. Oyun hadi. Euro paketi. Jeton. İyi bir jeton geldi. Arkadaşlar bu arada size pazar bir yer var. Onu göstereceğim. Buralar arkadaşlar böyle oyuncu satın al alabiliyorsunuz. Mesela hakim sistem yönü bunlar var. Bunları yakın zamanda alacağım. İlk önce Cristiano Ronaldo'yu alacağım tabii. Ondan sonra Muslera'yı falan alacağım. Mesela ekledim abi bir tane şey. Ama onu geri çıkar yaptığımda geri çıkartabiliyor. Zaten artık yok. O yüzden böyle bir şey. Yani böyle bunun en yüksek değeri kaç? dört bin ne? Yok. O ne? <laughs> Çok pahalı. Onu almam için kırk bin ekmek yemem lazım. Ee, buradan nasıl çıkıyoruz lan? Heh. Hadi güzel bir şey çıksın. Güzel bir takım çıksın dedim. Ne oldu? Geldi ya. Ne? Dur dur. Adamda Cristiano Ronaldo var. Yandık Allah yandık. Neyse bizde Haaland var. Ne yazar Haaland'la Cristiano Ronaldo bir mi? Dediğiniz duyar gibiyim. Hadi bir şut. Ayaksız. Hadi vur onu. Neyse. Burada bana gelsin anlamında söyledim arkadaşlar bu arada. Karşı rakip kaleci falan diye yorumlarda söylemeyin. Koş. Hadi geç şunu, geç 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 geç. Pepe. Pepe'den çok korkarım bak. Pepe adam bütün sahayı oto falan çeviriyor. Pepe'den korkarım. Pepe. Mi. Yok. Şeymiş lan bu. Karıştı. Abi nasıl karıştı? Cristiano Ronaldo. Hayır.
Ya bak bir de gol sevinci yapıyorlar. Sinir oldum. Ama gol de çok güzelmiş. Hakkını yemeyelim. Ama kaleci nasıl kurtaramadım be? Pas verdim. Haaland. Haaland Cristiano Ronaldo'ya karşı gibi oldu. Pepe. Pepe yapma işte Pepe. Olmadı ya. Bütün şutları kaçırdım. Neredeyse bu maç. Koş. Hadi. Vahiha. Yapma bana bunu. Elini tutma. Koş Pepe. Yani Pepe ne yapıyorsun Pepe? Ronaldo. Az önce Cristiano Ronaldo'dan top mu aldım ben? Cristiano Ronaldo'dan top mu aldım ben? Kendimi şu anda çok büyük bir oyuncu gibi hissediyorum. Cristiano Ronaldo'dan top aldım. İnanmıyorum ha. O sahte. Cristiano Ronaldo. İnanmıyorum çünkü çok büyük bir oyuncu ya. Şuraya pas atacağım. Tabi atabilirsem. Atamıyordu. At, atmayayım bence pas. Ben pas bir daha atmayacağım. Pas. Yenildik. Bak acaba oyuncu ismini gören Cristiano Ronaldo ne demiştir? Dikkatli bakın bu maç sonra. Göreceksiniz. Cristiano Ronaldo oynuyor ya şu anda. O, öyle diyorum. Cristiano Ronaldo yoksa istemiyor videomu. Hop. Ah. Hop. Haaland. Haaland en sevdiğim futbolculardan biridir. Pepe. Pepe yürüyüp gider misin sen? Sen gelince heyecan yapıyorum ya.
Cristiano Ronaldo. Pas. Hmm. Atma ona. Atma. Kale. Atamadı tabii ki de. Şuraya doğru bir pas. Bu arada oradan çok yakın bir şey gözüküyor ama normal ekrana geçince çok büyük. Ne oldu? Ah. Hadi, hadi, hadi yapamam. on dokuz haklısın kaleci. Hop. Aa, kaçırdım. Abi çok iyi oynuyor ya. Bir bana bak, bir de Portekiz'e bak. Kaleci onun için yere yapmana gerek yok. Hani şunu şöyle alsan da. Aa, terbiyesize bak. Terbiyesiz. Sen nasıl şunu çekersin ya? Hayranlarına bunu nasıl yaparsın? Yenileceğim ya. Pepe bak, Pepe yürüyüp git sen. Pepe sen de işimiz çok. Uzaya atsaydın topu. At oldu. Ayağa attın. Yok Marta. Topu. Olmadı. Bu arada arkadaşlar bir soru soracağım. Basketbol sahası neden futbol sahasından daha küçük? Bunun cevabını bilen bir yorumlara yazsın. E, Taç. <coughs> Tacı kullanacağım. Hop. Aldı. Visita. Cristiano Ronaldo. Aldım topu. Hadi. Aldım topu. Pas oynayacağım her zaman gibi. Şut. Başladılar. Bu kim? Şey. Visita. Cristiano Ronaldo. Ah, kaçırdım. Kale. Kale. Kale ya. Kale. Ne biçim kalesin sen ya?
<coughs> Kaleciye kayılmıyor değil mi? Kaleciye kay kay diye bastım ama bir şey yaramadı. Cristiano Ronaldo. Yanından geçti. Bu kim lan? Bak hiç bilmediğim oyuncular var ha. Çok değişik değişik. Mesela bu kim? Bunu bilen bir yorumlara yaz. Hadi. Pepe sen git ya. Oha. <laughs> Oradan atamadıysan ne diyeyim ya. Bak pas atıyorum gol gelecek. Bizim oyuncu el yaptı ama <clears throat> çok söylemeyeyim. <clears throat> Bizim oyuncu el yaptı ama çok söylemeyeyim. Hakem de yürümedi. <laughs> Oh atamadım. İyi oldu. Maç sıfır sıfır. Herhalde. Kaç kaç? Yok. Yenildik. Birazdan. Abi ismimi boşuna şey yapmışım. Cristiano Ronaldo yapmışım ya. İyi ki de Messi yapmamışım. Messi daha kötü oynuyor. Arkadaşlar ben Ronaldo'cuyum. Ronaldo, Ronaldo mu Messi mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar normalde ben bu, bu oyunda beş maç beş maç at, atacaktım. Kendimi kaptırdığım için biraz, biraz bayağı maç atacağım. Yani atacağım. Atmak istiyorum çünkü bu maç ilk maç şey olduğu için. Kaç kaç maç? Yukarıda yazıyordur. Ben göremiyorum. Gel. Bir bir herhalde. Otibo. Ronaldo. Ronaldo top. Bayağı. Ne isim olur? Kale. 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 Ha. Topu dik. Dik topu. Neyse.
Hoppa. Arkadaşlar burada ben pas basmıyorum. Kaleden geldiği an pas atıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Gol! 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 İşte bu. Gol! Ben, ben diyecek. Adisik. Van Dijk mi? Van Dijk mi arkadaşlar? Hangisiydi o? Nasıl okunuyordu o? Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo nereye gidiyor? Ronaldo dur. Ronaldo. Ronaldo gözünü seveyim dur. Ronaldo. Ne oldu? Bak bu artık hakem şey yapıyor. He. Ne penaltı veriyor bunlara? Buradaki yere. Sinirlendim bak. Hakem. Haddini bil. Hop. Pas. Alma o topu. Alma alma. Düşürdü. Ne oldu? Hadi ya. Ne yapıyorum? Bizimkiler. Hadi. Hadi. Lap. Pas. Pası attım bir. Aynen. Dışarı at, at, atsınlar. Çünkü bizim kaleyi çok kurtaramıyor. Maç. Maç bitti. İşte bu maç bitti be. Yendik. Başarılı. Abi. Başarısız olmadığımız gün mü var? Oyun haritasını yüklenir misin? Ee, Euro paketi. Hadi ne acaba? Ne oldu? Ne oldu? Ha, video bitmiş. Arkadaşlar bay bay. Bu bugünkü videomuz burada bitti. Görüşürüz. Basketbol sezonu buradan gelecek. Bay bay.